Çek ama. Tamam mı? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, duşakabin yapmasını göstereceğiz. E, otelde personel soyunma kabinin duşakabini yenileniyor şu anda. Duşakabinci abimize de soracağız. Nasıl yapılıyor, ne oluyor, aşamalar neler falan. Şöyle gösterebilirsin o zaman şöyle. Evet abi. Kısaca bahseder misin bize? Bu iş nasıl oluyor, ne oluyor?
Ama bu iş ee, gayet böyle püf noktası olan bir iş.
Ee,
Bu işi bilirsen duşakabin yapmak fazla zamanını almaz.
evet. Evet.
Ama bu işi bilmezsen iki saat, üç saat uğraşırsın. İlk başta bu işe başlarken duvar profillerimiz var. Onları atmamız lazım. Ee, kasamızı oluşturmamız lazım.
Evet.
Kasamızı oluşturduktan sonra zaten aşama aşama bu gidiyor. Şimdi ben o aşamaları geçtim. Cam atımına geçtim. Şu anda camlarımı atıyorum. Ee, birazdan teker ayarlarımızı yapıp kabinimizi tamamlamış olacağız.
Evet, abinin de dediği gibi e, bir yan tarafta daha yaptı abimiz. Onu da gösteririz. Tekerleri takılıyor. E, dediği gibi bir sürü çeşit olan çeşit çeşit kabinler varmış. Bu da e, yüksek kalite bir duşakabin şu anda. Abimizi izleye, izleyeceğiz bakalım. Yapılış aşamaları falan hepsini sizlere göstereceğiz burada. Profiller taktı abimiz.
Evet, diğer tarafta bitmiş kabinimiz var.
Kenara gel.
Orayı da gösterebiliriz.
Diğer taraftaki bitmiş kabinimizi gösterelim. Şöyle. Gel o zaman. Evet arkadaşlar, bu da yeni yapıldı. Daha şimdi yaptı abimiz. Bu da bitmiş kabin gördüğünüz gibi. Kulplar takılı, tekerleri, profilleri falan. Her şey çok güzel bir şekilde çalışıyor. Hiçbir sorunu, hiçbir eksiği yok. Maşallah. Hadi geri çık. Şimdi abimize gidelim. Ne yapıyor, ne yapıyor? Bir bakalım. Bu eski arkadaşlar, bu sökülen kabin şöyle görüyorsunuz. İyice e, paslanmış, küflenmiş. Değişmesi gerekiyordu. Sağ olsun işletme sahibi, sahibimiz de bizleri kırmadı, değiştirdi. Personelin talebi doğrultusunda. Evet. Son aşamalar yapılıyor şu anda. Ayarlar yapılıyor. Gördüğünüz gibi bunda da kulplar takıldı. Ee, çıkmak ister misin Son Hanım? YouTube'da.
Yok, sağ olun.
Röportaj yapabiliriz sizinle de. Evet abi. Bu gel o zaman şöyle içeriye çek. Şu anda tekerler için ne yapıyoruz abi?
Evet, tekerlerimizi yağlıyoruz şu anda. Ee, sularımız kireçli olduğundan dolayı, tekerlerimiz yeni olduğundan dolayı yağlamamız gerekiyor. Aksi takdirde çalışmaz, çalışırken de ses çıkartır. Ee, o yüzden kabinin tekerlerini vazelinle yağlamamız lazım.
Aklınızda olsun. Siz de kendi kabinizi üç ayda bir yağlarsanız tekerlerini, e, gayet ilk günkü gibi güzel bir şekilde çalışır.
Anladım. İnsanlar abi duşakabin az geriye git. Duşakabin yaptırırken nelere dikkat etmeliler? Yani bir e, örnek farklı bir ilde duşakabinci çağırdı. Nelere dikkat etmesi lazım? Duşakabinciden neleri istemesi lazım? Yani bu işin tekniği, püf noktaları neler?
Ya ilk başta duşakabinde kendi banyosuna uygun kabini seçmesi lazım. Şimdi kabinler çeşit çeşit olduğu için kendi banyona e, uymayan kabini seçtiğin zaman problem yaşarsın. E, yerin akıntısı, meyili, yani bir keşif yapmak gerekir.
Evet.
Yani kabin satın almadan önce bir keşif yaptırırlarsa daha memnun kalırlar.
Abi alıyorsun değil mi? Tamam.
Evet.
Anladık abi. Peki bunlar genelde cam mı olmalı yoksa mika tarzı plastik mi olmalı? Siz hangisini tercih ediyorsunuz?
Yani
İnsanlara neyi önerirsiniz?
cam kabinler e, daha kullanışlı olur. Daha uzun vadeli kullanılır. E, plastik kabinler sıcaktan gevreme yapabilir. Herhangi camındaki katkı maddesinden çatlama yapabilir. Ama cam kabinde herhangi hiçbir sorun, sıkıntı yaşanmaz. Yeter ki alacakları malzemeyi e, düzgün bir şekilde seçsinler.
Evet arkadaşlar. Ee, ustamızdan püf noktalarını öğrendik. Ee, camı tercih ediyorlar. Cam kabini tercih ediyorlar müşterilerine. Onu tavsiye ediyorlar.
Ya pencere camı gibi düşünelim.
Evet.
Ee, bir binanın dış cephesinde pencere camı yıllarca kullanılıyor. Ee, şimdi banyoda neden kullanılmasın?
Aynen doğru söylüyor abimiz. Ee, dışının kaplaması, filmi falan nasıl oluyor abi? Kısaca bahseder mi? Yani şeffaf mu oluyor? Yani bunu yaparken nasıl oluyor?
Ya çeşit çeşit kabin var. Ee, şimdi bu folyolu kabin dediğimiz sistem. Bunu şeffaf olarak da tercih edilebilir.
Evet.
Ee, daha farklı desenler de tercih edilebilir. Kumlamalı dediklerimiz var. Onlardan da tercih edilebilir. yüz yirmi yüz otuz tane desen çeşitleri var.
Ay maşallah.
Yani.
Peki e, görüyorsunuz arkadaşlar, hemen hemen bütün bilgileri verdi ustamız sağ olsun. Bunları parayla öğrenemezsiniz. Her usta da söylemez bunları. Direkt e, yapar geçer, kandırır geçer. Bunları öğrenin, bilin. Bu video işinize yarar inşallah. Sağlıklı olur. Bir de şunu soralım ustamıza. Yani ortalama e, orta seviye bir kabin veya üst seviye bir kabin ortalama fiyatlar nedir? Yani insanlar çok yüksek rakamlar vermesin durduk yere bilmedikleri için piyasayı. Ustamızdan bu işin fiyatını da bir öğrenelim.
Ya şimdi kabin fiyatları değişir. Satıcıya göre de değişir. E, malzemeye göre de değişir.
Ee, şimdi malum dolar euro bazında profiller ham madde yurt, yurt dışından gelmekte.
Evet. Evet.
E, haliyle üretici ucuza mal edemediği için e, dükkan kirası şu bu mecburen eleman masrafı kendini kurtaracak rakamda satması lazım abartmadan.
Evet abi. Aynen.
Yani en uygun kabin şu anda beş yüz altı yüz liradan başlar.
O da
Ee, iki bin liraya, üç bin liraya kadar çıkar.
evet.
O da kabinin e, çeşidinden fark eder. Bunun profilleri olsun, tekerleri olsun. Yani kaliteli, sağlam bir ürün alacağım dersen en az bin lira, bin iki yüz lira gibi bir rakamı gözden çıkartman lazım.
Anladım. Arkadaşlar fiyatlar da bunlar. Ee, birçok etmen var. Ee, kullan istediğiniz malzeme, büyüklük. Daha sonra dediğimiz gibi asıl kullanılan malzeme, büyüklük, her şey etki ediyor. Dolar, euro da etki ediyor. Çünkü bazı parçalar yurt dışından gelebiliyor sanırım. Kabinde e, benim anladığım en önemli şey tekerleri ve profili. Değil mi ustam? Yanlış mı söyledim?
Aynen. En önemlisi tekerleri ve profili. Cam zaten kalitesi değişmez. Cam kalitesi hemen hemen aynıdır Türkiye genelinde.
Evet. Nasıl olmalı? Teker, profil. E...
Ya e, profillerimiz alüminyum zaten, e, et kalınlığı güzel olması lazım. Tekerlerimiz döküm teker olması lazım. Aynı tekerlerin bir de plastiği var.
Evet.
Hani cam kırılıyor duştayken deniliyor ya. O tekerlerin plastik olmasından kaynaklanıyor. Döküm teker olduğu zaman e, onu kırma şansın olmaz.
Evet.
Yani o kadar. <laughs>
Arkadaşlar e, hemen hemen bütün bilgileri aldınız. Fiyatından tutun da kalitesine, malzemesine göre birçok şeyi duşakabinlerle ilgili öğrenmiş oldunuz. Nelere dikkat edeceğiniz, evinizde kabin yaptıracağınızda bununla ilgili dikkat etmeniz gerekenleri, birçok şeyi ustamız da isim isim neydi abi?
Ahmet.
Ahmet ustamız da anlattı sizlere. Gördüğünüz gibi e, Antalya'da kendileri, eğer Antalya'da bu işi yaptırmak isterseniz evinize veya işletmenize herhangi bir yere Ahmet ustamızla iletişime geçebilirsiniz. Size nasıl ulaşabilirler?
Ya bize nasıl ulaşabilirler? Ee, telefonla ulaşılabilir.
Firma ismi falan.
Ondan sonra internetten Antalya e, duşakabincim ya da Antalya Vera Duş diye yazarlarsa bize ulaşabilirler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz, duyduğunuz gibi Antalya Duşakabincim diye Ahmet Usta. Yorumlarda da eğer isteyen olursa özelden telefon numarasını verebiliriz. Yaptığı iş gerçekten hepiniz görüyorsunuz. Anlattıkları zaten parayla alınacak bilgiler değil. Herkes kolay kolay söylemez hiçbir usta bunları.
P S Antalya'da bu şekilde arkadaşlar. Ee, burada sonlandıralım. Videomuz bu şekilde. Teşekkür ederiz. Hepinize Ahmet Ustamız eline sağlık.
Ne demek? Hayırlı olsun.
Son bir şey cümle söyleyelim abi.
Hayırlı olsun herkese. Çamaşır suyu porçöz kullanmayalım. Çünkü onlar bayağı bir zarar veriyor.
Ee, önemli bir şey, temizlerken çamaşır suyu ve porçöz kullanmıyoruz. Çünkü e, bu camlara, filmlere zarar veriyor dedi Ahmet Ustamız. Kulplara da zarar veriyor galiba.
Silikonlara zarar verir.
Evet. E, ne kullanmalıyım abi en basitinden? Ne kullanmalıyım insanlar?
Sirke.
Sirke.
Sirkeyle temizliğini yapabilirler.
Sirkeyle temizliğini yapabilirler arkadaşlar. Dediği gibi çamaşır suyu ve porçöz değil abi. Çamaşır suyu falan kullanmamaya dikkat edelim. Ayrıca kameramız, kameramanımız Özlem Hanım'a da sonsuz teşekkürler. Ee,